Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Virüs Çin'den gelmiş. Olur mu? Amerika'dan geldi. Zaten Trump başkan oldu. Ne oldu? Ortalık karıştı. Aynen aynen, bence de. Bu bir Amerika'nın oyunu. Abi herkes biliyor zaten. Bu bir Amerika'nın oyunu. Amerika'nın en iyi oyunu bilardo abi zaten. Yok yok, en iyi Amerikan oyunu buz hokeyi. <laughs> Ya arkadaşlar saçmalamayın. En iyi Amerikan oyunu adı üzerinde. Amerikan futbolu. Evet evet, haklısın. O değil de biz en son ne tartışıyorduk? Hakikaten ne tartışıyorduk? Heh, hatırladım. Falcao'yu konuşuyorduk. Adamın sakatlığı hala geçmedi. Aynen abi ya. Falcao geldiğinden beri hep sakat zaten. Aynen abi. Zaten Trabzon'un kupasını ne yaptılar? O sene Fener'e verdiler. Evet evet aynen. Fenerbahçe o sene şampiyon oldum diye sevinirken ne oldu? Bursa şampiyon oldu. Aynen abi, ben de hatırlıyorum. Bursa'nın kebabı harika ya. İyi de biz Adana'dan bahsetmedik ki. Aynen abi, biz Trabzon'dan bahsediyorduk. Sen Bursa'yı nereden soktun araya? Öf yeter lan. Bak ağzınıza sıçarım ha. Tuvalet bezlerine de zam gelmiş. Lan! Oğlum bir konuda durun lan. Ne konuştuğumuzu bilmiyoruz. <laughs> Abi sen bilmiyorsun asıl. Biz ne konuştuğumuzu biliyoruz. Değil mi? Hadi ya. Tamam lan söyle. Ne konuşuyorduk? He şey. Heh, yeteneksizsiniz bitti. Ne oldu? Survivor başladı. O değil de ben niye ıssız adam gibi gideceğim yeri şaşırdım.